Flutter eğitimlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde App Bar widget'ını işlemiştik. App Bar'da en sık kullanılan özellikleri görmüştük. Hemen hemen uygulamaların %99'unda bu özellikler kullanılır. App Bar kullanılıyorsa uygulama içerisinde tabii ki kullanmak zorunda mısınız? Değilsiniz ama genelde oluyor. En temel özellikler bunlar. Peki App Bar'ın başka özellikleri var mı? Var. Yani daha doğrusu bir widget'ın bütün özelliklerine nasıl ulaşabilirim? Bunu göstermek istiyorum ilk olarak. Şimdi buraya geliyorsunuz. App Bar widget'ın diyelim ki görmek istiyorum özelliklerini. Üzerine sol tıklıyorsunuz. Sonra sağ tıklayıp Go to Definition dediğinizde App Bar'ın diğer özelliklerine ulaşmış oluyorsunuz. Mesela biz burada Leading'i kullandık, Title'ı kullandık, Action'ı kullandık. En sık kullanılanlar bunlar. Şimdi burada diyelim ki App Bar'ın alt tarafına herhangi bir şey koymak istediniz. Bottom kullanmanız lazım. İşte gölgelendirme yapmak istediğiniz elevation kullanmanız lazım. Yuvarlaklaştırmak istediğiniz shape kullanmanız lazım. Başlığı ortalamak istediğiniz center title kullanmanız lazım. Yani burada farklı farklı App Bar'ın özelliklerine ulaşabilirsiniz. Tekrar bir göstereyim. Bir widget'ın herhangi bir özelliğine ulaşmak istiyorsanız üzerine geliyorsunuz. Örnek vereyim. Scaffold'ın diyelim ki ulaşmak istediniz. Sol tıkladınız. Sonra sağ tıklayıp Go to Definition dediğinizde olay bitmiş oluyor. Yani ilgili sayfaya yönlendirilmiş olacaksınız. Scaffold'ın özelliklerine bu şekilde ulaşmış olacaksınız. Center'ınkine ulaşmak istediğinizde de Center'ın üzerine tıklıyorsunuz. Sol, sonra sağ tıklayıp yine Go to Definition demeniz sizin için yeterli olacaktır. Center'ın özelliklerine ulaşabilmeniz için. Şimdi burada bir şey daha bir göstermek istiyorum. Şimdi yeni bir sayfa açayım. 11.dart olsun. Şimdi burada st yazdığınızda karşınıza eğer eklentileri yani pluginleri düzgün kurduysanız şunların çıkması lazım. Bunlar çıkmıyorsa bir sıkıntı var demektir. Şimdi bizim en sık kullanacağımız stateful ve stateless widget. Burada. Bakın dikkat edin. Ne burada? Stateful widget. Şuna gelin main dosyasına. Bakın stateless widget gördüğünüz gibi. 11'e tekrar dönelim. Şöyle tekrar bir silip st yazalım. Şimdi bunlar ne? Bu ikisi özellikle çok sık kullanacağımız şey. Stateless widget içerisinde herhangi bir fonksiyon kullanmayacaksanız, yani bu widget'ın içerisine fonksiyon içeren, yani herhangi bir şey güncellemeyeceğiniz bir durum varsa stateless widget kullanıyorsunuz. Ama içeride herhangi bir şey değişecekse, güncellenecekse, işte gelişmiş bir fonksiyon kullanılacaksa stateful kullanmanız lazım. Burada seçtiğinizde otomatik olarak bakın bu kodları tamamlayacaktır kendisi. Sınıfınızın ismini veriyorsunuz. Class sınıf demek. Bunu da yine detaylı bir şekilde işleyeceğiz zaten. Burada şunu unutmuyorsunuz. Yeni bir sayfa açtığınızda bakın burada ne var? Material Dart var. Main'e gelin. Bakın ne var? Material Dart var. Bunu Material Dart'ı alıyorsunuz. Kopyalıyorsunuz. Buraya gelip yapıştırdığınızda olay çözülmüş oluyor. Burada bakın return container diyor. Ben nasıl devam etmişim home'da? Return material app. Yani material app deyip düzenleyip daha doğrusu buradan yolunuza devam ediyorsunuz. Bunu şöyle kapatalım şimdilik. Hatta silelim. Evet. Şimdi tekrar bir hot reload diyelim ve emülatörümüzü bir görelim. Evet. Şimdi burada body kısmı, yani scaffold bütün ekranı kaplıyor dedik. Ve iki temel parametresi var. App bar ve body. App bar yukarı taraf, body aşağı taraf dedik. Şimdi burada ben ne kullanmışım? Bakın center widget'ı kullanmışım. Center widget'ı ne yaptı? Benim yazımı, text'imi ortaladı. Şimdi diyelim ki bu widget'ı kullanmak istemedim. Buradan bakın tıkladığınızda, bu arada bir widget'ın nerede başlayıp nerede bittiğini tespit etmek istiyorsanız önündeki paranteze tıklıyorsunuz. Bitiş yerini size zaten gösteriyor. Bakın buradan alıyorum. Center'ı bir silmek istiyorum. Şimdi sildim. Burada bir TextWidget koyalım. Burada yine ana sayfa yazalım. Ve hot reload diyelim. Evet. Ne oldu? Az önce ortadaydı ana sayfa yazısı. Şimdi ne oldu? Yukarıya gelmiş oldu. Neden? Çünkü random olarak sol üst köşeden body parametresi sıralamaya başlar yazıları. Şimdi burada text widget'ının bazı özellikleri var. Bunları bir görelim. Az önce demiştim ki bir widget nerede başlıyor, nerede bitiyor? Bunu rahat bir şekilde tespit edebiliyorduk. Önündeki paranteze tıklayarak. Şimdi burada paranteze tıkladım. TextWidget nerede bitiyor? Burada. Şimdi buraya geldim. Virgülü koydum. Şöyle yapalım. Style, text style olanı seçiyorsunuz. ST'ye yazdığınız otomatik olarak gelecek. Eklentileriniz düzgün çalışıyorsa. Şimdi burada tekrar bir style, text style diyorum. Bakın kodlar otomatik tamamlanıyor. Sonra text style'in içerisine giriyorum. Buradan font size'ı seçiyorum ve buradan font size'a 20.0 diyorum. Ve hot reload diyorum.
Ne oldu? Yazı büyümüş oldu. Biraz daha büyütelim. Bakın yazı büyümüş oldu. Şimdi bunu renklendirelim gelin. Yine text stilin içerisindeyim bakın. Font size'dan sonrasına virgül koydum. Color burada şöyle yapalım. S'yi koyuyorsunuz. Nokta diyelim ki sarı olsun. Tekrar hot reload diyelim, emülatörümüzü açalım. Bakın yazı geldi. Şimdi bu işlemler emülatörü çok yoran işlemler. Dolayısıyla siz de burada değişiklik yaptığınızda anlık yansımıyor olabilir. Yansımazsa hot reload'la bir restart dersiniz. Yine yansımazsa komple bir açıp kapatarak yenileyebilirsiniz. Çünkü bazen emülatörün ön belleği çok fazla doluyor. Bilgisayarın gücü de bunu değiştirmeye yetmiyor. Dolayısıyla yaptığınız değişiklik yansımayabiliyor. Hatta aşağı tarafta kodlarda sorun yokken hata dahi alabiliyorsunuz bazı durumlarda. Devam edelim şimdi. Buradan ne yapalım? Font weight kullanalım. Evet, şu font weight bold. Tekrar bir hot reload diyelim. Ne oldu? Yazı gördüğünüz gibi şöyle kenara çekeyim biraz. Kalınlaşmış oldu. Yani bizim text widget'ımızın özelliklerini bu şekilde değiştirebiliyoruz. Style, text style diyoruz. Sonra font size, büyüklük, rengi, kalınlık, incelik özelliklerini bu şekilde verebiliyoruz. Şimdi diyelim ki text'imizi bu şekilde oluşturduk ve bu text widget'ını tekrar ben center widget'ına sarmak istiyorum. Yani ortaya almak istiyorum. Nasıl yapacağım? Text widget'ın üzerine geliyorum. Tıkladığımda burada bir lamba çıkacak. Lambanın üzerine geliyorsunuz. Bakın burada bir sürü Wrap with Center, Wrap with Container özellikleri var. Wrap with Column, Wrap with Row. Bunlar ne demek? Sar demek. Yani ben Wrap with Center dediğimde text widget'ımı Center widget'ıyla sarmış olacağım. Tıkladım. Tekrar bir hot reload dedim. Evet, gördüğünüz gibi ortaya almış olduk. Yani center widget'ımız aslında içerisine koyacağımız widget'ı ortalıyor. Bu işe yarıyor. Text widget'ımızın da özellikleri bu şekildeydi. Bu dersimizi de burada noktalayalım. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.